Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yeni bir türküyle karşınızdayım. Divane Aşık gibi. İlk başta hemen türküye başlamadan önce yeni notayı öğretmek istiyorum, size göstermek istiyorum. Burada do vardı ya arkadaşlar. Do'nun iki yanı. Yani şurası. Do burasıydı. Yeni yer burası. Evet arkadaşlar, hemen <clears throat> zaman kaybı yapmadan türküye başlayalım. Do, re, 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 do, si, mi, mi, re, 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 do, si, la, la, si, do, si, la, si, la, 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 es, do, re, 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 do, si, mi, re, re, do, do, si, la, la, do, si, la, la, la. Evet arkadaşlar, yeni türkümüz de buydu. Çok güzel bir türkü bence. Yani benim beğendiğim türkülerden bir tanesi. Kapatmadan önce şöyle bir çalayım. Normal. Bir sonraki <clears throat> videomda da başka bir türküyle karşınızda olacağım. Türkünün ismini şimdi vereyim. Bir dakika arkadaşlar, ismine bakayım size. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda da halay var, Delilo. Elazığ yöresinindir. Çok güzel bir türkü halaydır. Yani çok güzel. Yani bence güzeldir. Bunu size çalacağım. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.